Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda, Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde şu anda vaka sayılarının hala da ciddi seviyelerde olduğu, vefat sayılarının yüksek olduğu, hastane doluluk oranlarında da ciddi derecede yoğunluk olduğundan dolayı, akabinde ise vakalarda, mutasyonlarda artışların devam ettiği, bunların engellenmesi amacıyla alınan kararların çok da şu ana kadar yeterli olmadığından dolayı tam kapanmalarda muafların çok fazla olduğu, buna nazaran Bilim Kurulu özellikle dört günlük, dört gün boyunca evden hiç çıkmama yasağı önerisini yeniledi. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri olacak şekilde evden hiç çıkmama şeklinde tüm Türkiye genelinde yasak olsun ifadelerine yer verildi. Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda Emre Afşin Kayıpmaz, Yeşim Taşova, Tevfik Özlü tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde ilerleyen günlerde Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günü olacak şekilde evden hiç çıkmama, tam kapanma, asıl tam kapanma olacak şekilde evden hiç çıkmama yasağının uygulanmasını dile getirdiler. Bunun karara bağlanması için özellikle önümüzdeki günlerde gerçekleştirilecek toplantılar sonrasında bunu karar verilecek. Eğer kabulü görürse önümüzdeki haftadan itibaren Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar dört gün boyunca evden hiç çıkmama yasağının tüm Türkiye için geçerli olması beklenmekte. Tabii ki tüm Türkiye için olmasa bile genel olaraktan bakıldığında üç bölgede Marmara, Ege ve Karadeniz bölgelerinde bu yasağın uygulanmasına kesin gözüyle bakılmakta. Çünkü bu bölgelerde vakalar hala da ciddi seviyelerde. Çanakkale'de, Yalova'da, İstanbul'da, Giresun'da, İzmir'de bir artış meydana gelmiş durumda. Balıkesir tarafları hala daha yüksek vakalarda. Bunun Akdeniz taraflarına da daha fazla sıçramaması için Antalya, Muğla gibi illerde turistik artışlardan dolayı buralara da dört günlük tam kapanma şeklinde, evden hiç çıkmama şeklinde yasakların gelebileceği ifade ediliyor. Sizce de dört günlük evden hiç çıkmama yasağı gelirse, il bazında, bölge bazında veya ülke genelinde bu yasak gelirse faydalı olur mu? Mutasyonun yayılmasını engeller mi? Şu anda uygulanan yasaktan daha da iyi olur mu? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.